Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Açelya var. Açelya hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle arkadaşlar görev yapacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada tatiliniz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın lütfen.
Umarım iyi geçiyordur.
Arkadaşlar bu arada bir tane videom 1800 izlenmiş. Çok teşekkür ederim. Öyle videoların devamı gelecek. Zaten bugün iki tane daha attım. Kwai'den bakıp. Kwai'de güzel videolar var arkadaşlar. Siz de yükleyip onları kanalınıza yükleyebilirsiniz. Oradan bağlantıyı kopyalayınca zaten direkt galeriye düşüyor. Oradan CapCut'unuz varsa direkt yükleyebilirsiniz ya da normal galeriden yükleyebilirsiniz. Gel. Gel Daryl gel. Gel bili bili. Lan Daryl'ın üstüne atladı. İşte bu. Niye sinirlendi? Oo, benim iki tane görevim tamamlandı.
Benim de tamamlanacak inşallah. Bir tekrar oyna der miyiz?
Deriz. Durun arkadaşlar bir saniye şarjımı. Bir saniye arkadaşlar, şarjım biraz azalmış da. Şuradan hemen savaş kutusunu açalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Furkan ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu video biraz komik olabilir.
Evet, çünkü ben gülmeden duramıyorum.
Aynen. Arkadaşlar bu onun ismine bakın. İsmi Elif Malı.
Çünkü mal.
<laughs> Bruh.
Malmış, kendini ortaya koyuyor.
Bruh.
Bak ben az önce senin gibi birini öldürdüm ama öldüremem şimdi. Canım çok az kaldı. Uğraşamam seninle.
Kaç kaç ultinle kaç. Ya. Vallahi gel bakalım buraya, havalı havalı havuç kafalı. Havuç kafalı beni öldürdü.
Evet arkadaşlar. Aç kafalı.
Kaçsana. Adamların dibine giriyor ya.
Çünkü ben malım.
Gel. Hadi bu sefer.
Bu sefer de ben öldüm. Sen dayanamadın.
Evet. Aynen neyse.
Neyse.
Neyse sıkıntı yok.
Bir kere daha kazansaydın görevim oluyordu.
Dur ben şuradan koltuğun görevini yapacağım. 3 savaş kazan koltuğu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada koltuğu seslendiren kişi öldü maalesef.
Maalesef.
Evet. Allah rahmet eylesin ne diyelim. Hadi kaktüs kırılsana. Of kavga çıktı. Kavgaya karışalım. Uf, uf, efsane öldürdüm.
Ama. Evet. Efso efso.
Efsane Leon çıktı.
Oo, karak burada burada. Burada gel.
Brr.
Az önceki seni öldürüyorum.
Arkadaşlar bir saniye. Açelya'ya ben bir şey deyip geliyorum. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz diyeceğimi dedim. Nereye gittiler? Hani oradalardı Açelya?
Aa, şimdi de burada arkadaşı buradaymış. Onu ben öldürdüğüm için.
Oha! Çok saçma bir şekilde <laughs> oldu.
Ve görevim tamamlandı.
Evet Açelya sana ne geliyor?
Ne geliyor? Bakalım ne geliyor?
Büyük kutu.
Büyük kutu.
Hadi bakalım. Hani 3 kere zıplatacaktın?
Aman be ya. Çok mu önemli?
Arkadaşlar bana birazdan 20 elmas gelecek.
Oh yeah. Benim şu anda 43 elmasım var arkadaşlar.
Evet. Hadi devam edelim.
Bir dakika.
Görevine bakıyoruz şu an Açelya. 24 düşman yok et. Nitsa görevini yapıyor. Hadi. Hoppa. 5 dakika olmuş. Uf, Edgar var. Edgar bizi alabilir.
Ham yapabilir.
Var ya ben Grom alsaydım Edgar'ı almıştım. Bak sen o taraftan ben o taraftan.
Tamam. Ama beni ham yapar.
Ultisi yok ki. Ya.
Ya.
Seni değil beni yaptı. Kaçar mısın?
Onu öldüreceğim. Ya da öldürmeyeceğim.
O seni hamam yapar.
Evet, çok kötü ham yapar. Merhaba Cin. <laughs> Görüşürüz Cin.
Edgar geliyor.
Cin'i öldürdüm.
Oha! Onur. Ha, kendini gaz attı ama biz de öldük.
Evet.
Bu.
24 tane düşman yok etmek istiyorum. Ya tekrar oyna desene.
Neyse bir dahakinde derim. Şarjım bitmeden video. Biraz daha yapalım. La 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 la. Sen kime karışıyorsun lan? Oh ya adamların dibine giriyorsun Açelya ama. Ultini atsana, ne bekliyorsun? Senin yüzünden öldük. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve
Bye bye.
görüşürüz.